Evet, hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biraz ses kısayım. Garden of Banban oyunu oynayacağız da ben şu bir açılsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi açıldı. Oyna diyorum. Ay, umarım güzeldir. Oh, böyle mi? Tek başıma girdim arkadaşlar. Umarım bir şey olmaz. Chat'e ne yazmışlar? Bir şey yazmışlar, okuyamadım, neyse. Garden of Banban. Garden of Banban oynuyoruz arkadaşlar. Mutluyuz arkadaşlar. Şimdi girdi. Geç, şu siyah ekran bir gitsin. Evet arkadaşlar, şimdi ekranımız geldi. Kayıp çocuğunu arayan bir ebeveyn için zaman hassas bir konu. Vakit geçirmek için saate tıkla. Evet, kapı açıldı. Biraz kapıya bir şey oldu. Işıklar söndü ve bitti. Evet arkadaşlar, şimdi geldik yine buraya. Sprint'e dokunarak sprinti değiştir. Sprint. Sprint de lan. Benim şu drone'um yanımda değil mi? Sprint falan ne ya abi? Ha, dokundum, al. Eat vegetarians and free to be strong like me. Evet, yine bunların konuşmaları falan var buralarda. Otomat. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar yardımınıza ihtiyacım var. Ben şimdi nereye gideceğim? Bir şey. Aa, buldum mavi kart. Aldım. Gideyim buradan. Mavi kartım var artık. Oley. Şimdiki bu mavi kart yerinden burada açtım. Gitmeye çalışacağım arkadaşlar da. Aa, kumanda.
Ama of, nefret ediyorum ya. Şunun yanında biliyorum. Arkadaşlar bu ikisi mi? Aa, değil burada. O zaman burada.
Ateş ediyorsan çıkacak.
Yay, bir burada. Aa, ama alıyor musun, almıyor musun, anlamıyorum ha. Aldım değil mi? Ha. Diğeri de burada.
Tamam.
Almadım mı? Ha. Evet, iki pil gerekiyordu. Şimdi var mı abi ya arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar drone'umuzu buraya yönlendirelim. Buraya gel drone.
Açar, açar, açar.
Şimdi arkadaşlar bu arada abim de şey izliyor bu arada. Garden of Banban izlediği için bence bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Şimdi sen oraya bir git. Sonra gel buraya git. Abi ben de salak canım. Abi biliyoruz biliyoruz, hadi git hadi. Evet geldik. Bakın arkadaşlar burada Banban. Burada da Kaptan Fiddles. Tamam, buraya basak. Şimdi geldik 6 tane X. Ama biz kovalayacak mı? Çok korkunç. Aa, bu da. Sit. Ha, orada bir tane daha var. <clears throat> Ay sesim. Evet arkadaşlar şimdi geldik buraya. Şu yumurtayı da alalım. Arkadaşlar kaç tane oldu? Bir tane daha var. O zaman bir de bunu da alalım.
Şimdi 6 tane de bizde acaba kaç tane var?
Hayır.
O zaman tane daha var galiba. Arkasında. Değil mi? Benim ayak sesim bu. Arkadaşlar kendi ayak sesimi onun ayak sesi zannettim. Ay. Ha buldum buldum tamam. Aa bir tane daha mı? Ama yok, ben onu bile zor buldum ya. Ama arkadaşlar yok ki. Dışarılarda var mı ki acaba? Bakayım buralara da. Şu an bir kez bakayım her tarafa. Yani arkadaşlar ama yani. Burada da banban var. The end is here. Tam olabilir. Arkadaşlar burada mı acaba? Daha yok ki. Arkadaşlar daha yok ki. Ben bulamıyorum.
Looks cool I can do.
Abi. Ha, sarı kart. Sarı kart da aldık. Gidiyoruz arkadaşlar. Öf, ben de diyorum yok ki çünkü burada arkadaşlar ya. <coughs> Gidelim. Şu an 9 dakika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar gerekirse devamını çekerim ben size bunu. Tamam. Düğme açıldı.
Yay. Orası açıldı. Evet, buradan ne çıktı? Çekiç. Al çekici o zaman. Şimdi gidelim arkadaşlar. Orada birkaç tane tahta vardı, gördünüz değil mi? Kesin onları kıracağız arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Dedim de ya, böyle bir şey hatırlamıyorum ya. Evet, kır. Bunu kırmak zorunda mıyım? Neyse kırayım. Geldim şu kuştan çok. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar bu hoparlör kaçmış. Çok korkunç, çok korkunç. Çok çok korkunç, çok korkunç. Hop, burada bile var. Smile. Evet. Bu güzel sözler gerçekten. Aa, acil durumda. Abi çok korkunç. Ha. Ama ne oldu? Ya abi ya. Öldüm. Of. Öf. Neyse arkadaşlar, ben bir daha buraya gelene kadar gelip geleyim. Arkadaşlar maalesef oyun açılmadığı için burada videonun sonuna gelmek zorundayız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videonun devamını çekeriz. Görüşmek üzere. Bay bay.